Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl FPS yükseltilir bunu göstereceğim. Şimdi Minecraft'ta FPS'inizi nasıl yükseltirsiniz? Şimdi modpack de göstermeyeceğim. Bu modpack olmayacak. Play Store'dan gireceğiniz bir uygulamayla. Play Store'a girin arkadaşlar. Buraya Game Booster yazın. Burada bakın. Bu değil, en üstteki değil arkadaşlar. Bu ücretli. Bunun altındaki, birazcık altındaki şu. Bakın. Kesinlikle Game Booster şu olacak arkadaşlar. Sakın bu falan tıklamayın. Şu artıyla şu iki nokta olan oyun konsolu işaretli. Bunu yükleyip açacaksınız. Ben bu uygulamayı çok beğendim. Çalışıyor arkadaşlar. Bakın girsin. Girdikten sonra buradan sizin böyle ping falan gösterecek. İşte. Ondan sonra bakın şurada Add Game kısmı var. Bakın şu kısım. Add Game. Şu Add Game. Bakın şu. Add Game kısmı. Bu Add Game kısmına tıklayacaksınız buna. Buna tıklayın. Buradan siz altta veya üstte, ortada falan nerede varsa şuradaki göreceksiniz Minecraft'ı zaten. Ben şimdi size boyutunu ayarlayıp göstereyim şeyden. Şuradan. Göreceksiniz. Bakın şu. Minecraft. Şunu açacaksınız. İlk şu açma düğmesini. Ama siz de arkadaşlar ilk önce uygulamanın şeyini de açmanız gerekiyor. Verilerini, yani veri hani oluyor ya ilk şey yaptığınızda giriyorsunuz falan. Ya hatta isterseniz ben sizin için de silip şey yapabilirim. Bakın ilk önce hani sizin burada ayarlar gösterecek. Böyle buradan ileri tuşları da olacak. Hatta durun ben size isterseniz bir dakika göstereyim. 2 dakika silip. Bak. Buradan Play Store'ya bir daha gelip buraya Game Booster yazdıktan sonra bu burada yükler inşallah. Hızlı yükler. Bismillah. Bakın burada gösteriyor, birkaç resmi var. Mesela 0 pingi var burada adamın, çok kötü. Ping mesela yani iyi veya kötü var. Ama siz ilk oyuna gir, yani şey yaptığında ping 0, ping falan gösterecek.
Ondan sonra burada bakın birkaç yorum yapan var. Mesela burada PUBG Mobile oynayanlar da biliyor. PES 2021 falan şey var. Kasmama şey var. Mesela ben bir yorum okumuştum. Eskiden adam 12 FPS'lerdeyken şimdi adam 60 FPS'te oyun oynuyormuş. Yani bu kadar iyi bir oyun. Yani bu arada arkadaşlar hani diğer şeyde yok Minecraft modpack yükle falan hiç gerek yok. Buradan start'a tıklayacaksınız. Ve burası gelecek zaten. Burada pingler yazacak. 17 ping falan, strike falan burada. Add Game'e tıklayacaksınız. Şuradaki dediğim Add Game'e. Buradan Minecraft'ı bulacaksınız. Bakın şurada Minecraft var görüyorsunuz. Bunun şurasını açacaksınız. Sonra dur. Bunu açtıktan sonra Add Game'den çıkabilirsiniz. Burada Ultra Boost var. Buna da tıklayın. Burada Ultra Boost ne yapıyor biliyor musunuz? Ultra Boost yani daha çok şey yapıyor. Buna bilmiyorum bu ne yapıyor ben de bilmiyorum. Neyse. He, siz bunu ayarlıyorsunuz. Boosting. Bak, boost diyebiliyorsunuz buradan. Burada uygulamaları da boost diyor. Birkaç uygulamalarınızı falan böyle. Sonra buradan Add Game'e tıklayacaksınız. Dediğim gibi, pardon buraya göstereyim. Ultra Boost'a tıklayabilirsiniz isterseniz. Hani daha çok şey yapması için buradan reklam açacak size. Reklamdan sonra olacak. Aman. Ben susmuşum, özür dilerim. Reklamı ben videoyu durdurdum sanıyormuşum. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse buradan Activate'ten sonra bakın buradan Activate. Bunu siz o şey kısmını, reklam kısmını ilerletirsiniz. Sonra Ultra Boost olacak. Bakın Activate oldu. Aktif yani. Sonra ama buradan girmeyin Minecraft'ta. Bakın Minecraft'ta buradan girmeyeceksiniz. Yani buradan girmeyeceksiniz. İlla ki şu Game Booster'a girin.
Şuradan Game Booster'a illaki şuradan bu, tamam. İllaki Minecraft'a buradan girmeniz gerekiyor. Çünkü burada bir daha optimize edecek. Clear background cache, cache the fire up memory for gaming. Boost Minecraft to max performance. All analysis best game config. Bir de Ultra Boost. Evet arkadaşlar, sonra zaten o olduktan sonra completed diyecek. Completed dedi. Sonra sizde launch Minecraft diyecek. Heh, optimizing. Tamam, launch Minecraft deyin. Biraz dondu benim telefon. Launch Minecraft dedikten sonra şöyle bir Minecraft'ımız açılsın. Şöyle açılsın. Sonra Minecraft açıldıktan sonra ben PvP pack'inde kalmışım yanlışlıkla. Bu arada illa sizin de PvP pack'inde olmanıza gerek yok. Ben az önce PvP oynarken bu pack'e geçtiğim için öyle olmuştu. O yüzden siz buradan istediğiniz şeyi açabilirsiniz. Mesela ben ne açayım? Rastgele yazdığım bir dünyayı açayım. Evet arkadaşlar, dünyamız yükleniyor. Yüklensin o. Şimdi yükleniyor. Bakın şimdi mükemmel olacak Minecraft'ınız. Bakar mısın abi? Mükemmel değil mi ya? Yani ben eskiden mesela bundan bir 2-3 FPS daha düşükte oynuyordum. Şimdi oyun yemin ediyorum FPS'sizlikten delirdi. Bu koyun neden böyle? Mükemmel değil mi? Baksanıza hiç kasmayan bir şekilde oynayabilirsiniz. Mükemmel, bak ayarlara falan giriyorum. Hiç bekletmiyor. Eskiden birkaç kez bekletiyorum. Mükemmel. Çok güzel. Bakar mısın ya? Ben çok beğendim. Mükemmel. Şöyle şimdi ayarlar gel. Abi bu yeni mi geldi?
Bir daha. Ayarla. Dünkü gösterdiğim pekte bir şey mi oldu? Abi bu Minecraft'ta yeni mi geldi? Bana mı öyle geliyor? Yoksa benim kullandığım pekten dolayı mı böyle? Neyse. Böyle. Arkadaşlar bence mükemmel, böyle Survivor, PvP falan çok şey olur. Mesela ben PvP'de bu kasmadığı için daha iyi oluyor. Görüyorsunuz. Mükemmel. Şimdi bir şunu açayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.